Küresel ticaret. Milyarlarca dolarlık malın okyanusları aştığı devasa bir ağ, değil mi? Peki bu ağın en önemli halkalarından birini, Türkiye'nin borsadaki tek denizcilik devini ne kadar tanıyoruz? Gelin bugün G S D Marin'i mercek altına alalım. İşte bakın, G S D Marin'in daha en başından farklı kılan şey bu. Türkiye'nin halka açık ilk ve tek denizcilik şirketi olmaları. Bu sadece havalı bir ünvan değil. Bu aynı zamanda attıkları her adımın şeffaf, hesap verilebilir ve sağlam bir kurumsal disiplinle atıldığının da en net kanıtı. Peki bu öncü kimlik şirketin pusulasında nasıl bir yön gösteriyor? Yani G S D Marin'in varlık sebebi ne? Gelin misyonlarına bir bakalım. Denizcilik piyasaları bilirsiniz, okyanuslar kadar dalgalıdır. Bir gün sakin, ertesi gün fırtınalı. İşte G S D Marin'in felsefesi de bu fırtınalı denizde güvenilir bir liman olabilmek. Bunu nasıl başarıyorlar? Sağlam kurumsal yapıları ve şeffaflık ilkeleriyle. İşte bu güven felsefesi küresel ticarette devasa bir güce dönüşüyor. Şimdi gelin G S D Marin'in operasyonlarının büyüklüğüne ve dünya ekonomisindeki rolüne biraz daha yakından bakalım. Rakamlar konuşsun. Yaptıkları işin adı kuru yük taşımacılığı. Kulağa biraz teknik gelebilir, kabul ama aslında hepimizin hayatına dokunan temel ürünleri taşıyorlar. Yani sanayinin bel kemiği olan demir cevherinden tutun da soframıza gelen tarım ürünlerine kadar dünya ekonomisinin can damarlarında dolaşıyorlar desek yeridir. Operasyonun büyüklüğünü sayılarla ifade edelim mi? Toplam taşıma kapasiteleri dört yüz on beş bin D W T'nin üzerinde. D W T yani Deadweight Ton, bu bir geminin taşıyabileceği maksimum yük, yakıt, personel, kısacası her şey demek. Yani gerçekten inanılmaz bir ölçekten bahsediyoruz. Ve bu devasa kapasite asla durmuyor. Filoları yılda ortalama yüz on dört kez farklı limanlara uğruyor. Yani bu gemiler kelimenin tam anlamıyla dünyanın dört bir yanında sürekli seyir halinde. Ve tabii ki bu dev operasyonun kalbinde insanlar var. Gemilerde görev yapan tam yüz yetmiş üç kişilik mürettebat. İşte bu küresel makineyi her gün, her saat tıkır tıkır çalıştıran asıl güç onlar. Peki bu kadar büyük bir operasyonun temelinde ne var? Elbette şirketin en değerli varlıkları, gemileri. Gelin şimdi bu titizlikle yönetilen modern filoya yakından bakalım. Filonun yapısı da oldukça ilginç. Bakın, sadece kendi sahip oldukları gemileri değil, başka armatörlere ait gemileri de yönetiyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Sektördeki diğer oyuncuların bile G S D Marin'in operasyonel uzmanlığına ne kadar güvendiğinin çok açık bir göstergesi. Filolarında Ultramax ve Handysize gibi farklı ihtiyaçlara yönelik gemiler var. Ama bu tabloda benim asıl dikkatimi çeken nokta şu, yeşil özellik sütunu. Bu şirketin sadece verimliliğe değil, aynı zamanda çevreye de ciddi anlamda yatırım yaptığını gösteriyor. Peki bu yakıt tasarrufu sağlayan yeşil özellikler tam olarak ne anlama geliyor? İşte bu sorunun cevabı şirketin sürdürülebilirlik vizyonunda gizli.
Bu teknolojiler, G S D Marin'in sürdürülebilirlik hedeflerini hayata geçiren somut adımlar. Amaç burada iki yönlü. Hem yakıt tasarrufu yaparak operasyonel verimliliği artırmak, hem de karbon ayak izini azaltarak gezegenimize karşı sorumluluklarını yerine getirmek. Yani hem cüzdan için hem de dünya için iyi. Gemilerden ve teknolojiden bahsettik. Peki bu devasa filonun dümeninde kimler var? Rotayı kimler çiziyor? Şimdi şirketin kaptan köşkünü bir göz atma zamanı. Yönetim kuruluna baktığımızda sektörün tecrübeli isimlerinden oluştuğunu görüyoruz. Bu, şirketi yönlendiren güçlü ve deneyimli bir liderlik kadrosu demek. Özellikle bakın bağımsız üye ve komite başkanı gibi rollerin olması, kurumsal yönetişime ve şeffaflığa verdikleri önemin bir başka kanıtı. G S D Marin'i tam olarak anlamak için gelin bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Çünkü bu şirket tek başına bir ada değil, aslında çok daha büyük ve güçlü bir ekosistemin hayati bir parçası. G S D Marin, G S D Holding çatısı altında. Ve bu çatının altında finans, bankacılık, factoring gibi farklı alanlarda faaliyet gösteren şirketler de var. Peki bu çeşitlendirilmiş yapı ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, denizcilik gibi dalgalı bir sektörde arkanızda böylesine sağlam bir finansal ve kurumsal gücün olması size fırtınalara karşı eşsiz bir dayanıklılık kazandırır. Bu çok büyük bir avantaj. Sonuç olarak G S D Marine'in hikayesi bize önemli bir soruyu hatırlatıyor. Küresel ticaretin o dalgalı denizlerinde gerçekten güvenilir bir ortak olmak için ne gerekir? Sadece büyük gemilere sahip olmak yeterli mi? Gördüğümüz gibi cevap çok daha fazlası. Cevap, şeffaflıkta, sürdürülebilirliğe yatırımda, güçlü liderlikte ve sağlam bir kurumsal yapıda gizli. İşte G S D Marine'in pusulası da tam olarak bu yönü gösteriyor.